Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Sims oyununda Reshade gölgelendirmeleriyle ilgili konuşacağız. Ben önceden Gshade kullanıyordum fakat sonra Sims 4 bazı güncellemeler yaptı ve güncellemeler sonucunda artık Gshade'i açamıyorum. Yani olmuyor. Hep böyle bir hata veriyor. Bu yüzden de ben de Reshade ile devam etme kararı aldım ve Reshade'de aslında daha önceden Reshade kullanmıyordum, yani bu vesileyle artık Reshade ile tanışmış oldum. Şimdi öncelikle Reshade işte efektlerinden birkaçını indirelim. Böyle hemen size göstereyim. Zaten Google'da yazarsanız burada birkaç site karşınıza çıkacak ve onların içerisinden gerçekten güzel olanları, misal ben bunu tıkladım. Birkaç güzel olan efektle tanışabilirsiniz ve onları böyle indirirsiniz. Gördüğünüz gibi hangisini artık isterseniz indirirsiniz. Ben mesela buradan bir efekt buldum. Buradaydı, evet. Ve onu şuydu, indirme kararı aldım ve indireceğim. Şimdi şöyle bir bunu tıklayarak zaten indirebilirsiniz. Ve indirdiğiniz zaman böyle bir bildiri gelecektir size, işte yani bir virüslü olabilir gibisinden bir şey, tehlikeli olabilir gibisinden bir şey ama siz bunu yine de indirmesini devam ettirin. Daha sonra bunları birkaçını ben indirdim bu arada. Şurada gördüm, beğendim, seçtiğim birkaçı vardı. Mesela bunu pek beğenmedim. Sonra bu var. İşte ve bir de şöyle bir şey var ama bunu Sims'ler üzerinde göstermedikleri için veya göstermişler de işte böyle. Pek hoşuma gitmedi. O yüzden indirmeyeceğim. Bunları nereden indirdim derseniz şurada zaten şu kısımda görüyorsunuz ya. Buraya tıklayarak üçünden bulduklarım <laughs> bunlar oldu. Ve birkaçını da zaten kendim eklemiştim. Daha sonra şurada gördüğünüz gibi Reshade için MXAO file'lar var. Ve bunlar arasından ben eskiden bunu indirmiştim. Bu defa bunu indirip deneyeceğim. Bakalım nasıl bir şey. Bunu indireceğim. Bu gölgelendirmede kullanacağınız o işte file diyelim. Bunu siz gölgelendirmede kullanacaksınız. O yüzden indirin. Daha sonra ne yapıyoruz? Daha sonra şu kısımda Gördüğünüz gibi kendi klasörünüzü açıyorsunuz. The Sims 4 klasörünüzü açıyorsunuz. The Sims 4 klasöründen Game'e tıklayıp Bin işte klasörüne varıyorsunuz. Ve burada Effect, Reshade Effects değil, hayır, Reshade Shaders kısmı var. Yani Reshade gölgelendirmeleri var. Buradan Shaders klasörüne, folder yani klasöre tıklıyoruz. Ve burada birkaç böyle bir gölgelendirme ayarları önünüze çıkacak. Bizim indirdiğimiz MXAO var ya hani, onu biz şu kısımda count denilen bir kısım var. Bu miktar demek bu arada. Yani miktarını belli ediyor. Burada zaten Reshade'in kendisinin böyle bir işte file'ı olduğunu göreceksiniz. Ama bu file dediğim gibi pek hoş değil. Hoşuma gitmiyor açıkçası benim. Pek de tatmin edici değil. Bu yüzden de o indirdiğimiz şunu buradan kaldırıyoruz. Silebilirsiniz veya işte böyle bir yerlere koyarsınız. Neyse, ben şimdi bunu sileceğim. Zaten eğer istersem yeniden geri alırım. Şunu sileceğim böyle. Sildikten sonra indirdiğimiz işte indirdik ya şurada indirilenler kısmından şunu indirdiğimiz gölgelendirme efektini buraya ekliyoruz. Şu kısımda gördüğünüz gibi ekledik. Daha sonra geriye gidiyoruz. Hani biz biliyorsunuz ki birkaç tane de reshade efekti indirdik. Eğer ki yeni başlıyorsak ve eğer ki yeni başlıyorsak ve şöyle diyeyim, yeni olduğumuz için bizde artık efekt de olmuyor normal olarak. O yüzden de aslında normalde şuraya gönderebilirsiniz. Yani indirdiklerinizi şuraya bırakabilirsiniz. Ama ben hani biraz düzen olsun diye şöyle ayrı bir klasör açtım ve o klasörün içine gönderiyorum efektleri. Şöyle Downloads kısmından yine indirdiğimiz o efektler ki var. O efektleri şuraya gönderiyoruz. Bu şekilde. Şimdi Sims 4 oyununu açacağım. Çünkü bu MXAO file'ı diyelim. O kadar da işte indirildiği gibi de açılan da mükemmel bir görüntü veren bir file değil. Oyuna girdik. Şimdi yapmamız gereken şey Shift ve Home'u tıklamak. Tıkladığımız zaman böyle Reshade'in tüm ayarları, tüm efektler vesaire sizin için gerekli olan kısım açılacak. Bu kısım açıldığında işte burada siz kendi efektinizi bulabilirsiniz. Hangisini isterseniz Home kısmında görüyorsunuz ki böyle.
İstediğiniz herhangi birine tıklayarak bunu yapabilirsiniz. Bizde şu an zaten mevcut. Şunları kullanıyoruz ve ismi de bu arada bu normalde Gshade efekti. Ben bunu Reshade'de kullanıyorum. Zaten öyle yapanlar da var eminim ki. Şuraya indirdiğimiz file'ın ismini yazıyoruz ve tıklıyoruz. Görüyorsunuz böyle bir şey açılıyor ve bu şekilde oluyor. Aslında güzel duruyor. Bunun sebebini de size söyleyeceğim. Öncelikle şurada sizde büyük ihtimalle 1 yazıyordur. Şöyle görüyorsunuz değil mi? MXAO'yu tıklayınca MXAO'nun kendi ayarları çıkıyor önünüze. Şuradan Edit kısmına tıklayarak bunların hepsi üçünün de bu değil. Bu üçünün sıfır olmasına dikkat ediyorsunuz. Eğer bunlar sıfır olmazsa sizde gölgelendirmelerde sorun yaranacak, yani sorun olacak ve ya işte siminizin kendisi siyah olacak, ya etraf siyah olacak, ya bembeyaz olacak, işte bir sürü sorunlarınız olacak. Şimdi daha sonra size neyden bahsedeyim? Bu zaten kendisi böyle bir vermiş, her şeyini bu şekilde veriyor. Yani diyor ki bu zaten iyi, bu ayarlanmış versiyonu. Şimdi size şöyle bir göstereyim. Böyle görüyorsunuz değil mi? Normalde aslında bu olmasa, bir de Reshade'in kendisinin evet MXAO gibi bir file var ama o hiç iyi değil. Yani ben kullandım, bayağı bir kötü. Bir de oyunu siyah yapıyor. Ben sevmiyorum. Şöyle kaldırınca böyle oluyor. Ekleyince ise şu şekilde gördüğünüz gibi bayağı bir fark var. Yani hiç gölgelendirme olmasa bence güzel değil. Ben gölgelendirme olmadan sevmiyorum. İşte bu şekilde siminiz çok daha böyle rengarenk duruyor. Çok daha gerçekçi duruyor. Ve aynı şekilde etrafta olan her şey bir farklılık, bir güzellik kazanıyor. Ve bu yüzden bir dakika, ben sevdim bunu. Görüyorsunuz çok hoş bir görüntüsü var. Şimdi hemen yine şöyle tıklayayım. Şunu kaldırınca böyle duruyor. Tabii böyle de sevebilirsiniz. Ben bu efekti bayağı bir uğraşarak elde ettim bu arada. Normal hali bu değildi. Üzerinde bayağı uğraştım. Şu şekilde gördüğünüz gibi ekliyorsunuz ve bence bu evet güzel. Şimdi indirdiğimiz diğerlerine bir bakalım. Bunlar zaten bende olanlardı. Diğerleri ise şunlar. Aslında Reshade'in normalde ben efektlerini pek sevmiyorum. Anca biraz biraz işte kullanarak bir şeyler elde edebiliyorsun. Biraz değiştirerek falan. Misal bu böyle yaptı, görüyorsunuz. Yani bir garip bir efektleri var. Garip şeyler yapıyorlar. Ben o yüzden sevmiyorum Reshade'in kendi efektlerini. Görüyorsunuz böyle.
Bulanıklaştırıyor. Yani o yüzden siz illaki kendiniz bir şeyler indirip de onun üzerinde çalışmalısınız. Onun üzerinde bir değişiklikler yapmalısınız. Mesela ben burada değişiklik yapmıştım. Zaten görüyorsunuz çok güzel. Sonra şurada bir değişiklik yapmıştım. Bayağı bir değişmiştim. Bu böyle parlıyordu vesaire. Bu da güzel ama diğerini daha çok seviyorum. Bu kadar. Galiba bir de bu var. Tofu. Bunda da bir değişiklikler falan yaptım. Böyle oldu. Şimdi burada indirdiğimizi kullanalım. Bu gölgelendirmeyi kullanalım. Bu şekilde oluyor. Yani isterseniz tabii farklılık olsun diye böyle de kullanabilirsiniz. Ben böyle buna geri döneyim. Evet. Bu şekilde. Yeniden Shift Home'u tıklayarak bu pencereyi kapatıyoruz. Şu şekilde. Ve güzel mi güzel gölgelendirme ayarımızla oyunumuza devam ediyoruz. Eğer herhangi bir sorununuz, herhangi bir işte probleminiz vesaire olursa yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz, yazabilirsiniz. Ben bakarım, yanıt vermeye çalışırım elimden geldiğince. Ve bununla beraber başka videolar görmek istiyorsanız öğretici videolar olabilir veya challenge'lar olabilir, fark etmez. Onları da yazabilirsiniz yorumlara, ben bakarım ve işte arasından hangisini beğeniyorsanız falan onlardan çekerim. Öyle videolar çekeriz.